Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 dakikada hazırlayabileceğiniz kadar kolay muffin tarifi hazırlıyoruz. Damla çikolatalı muffin tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Muffin için 2 tane büyük boy yumurtayı bir çırpma teli ile çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı süt, çeyrek su bardağı ayçiçek yağı ve çeyrek su bardağı eritilmiş tereyağını ekliyorum. Sıvı malzemelerin hepsini iyice karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi kuru malzemeleri karıştırmaya. 3 su bardağı unun üstünden 1 çimdik tuz, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, yarım su bardağı damla çikolata ve yarım su bardağı sütlü kuvertür çikolata ekliyorum. Damla çikolatanın o kalanını da daha sonrasında ekledim çünkü çikolatası bol bol olsun istediğim için. Kuru malzemelerin hepsini de şimdi güzelce karıştırıyorum. Kuru malzemeleri de karıştırmayı tamamladıktan sonra hazırladığımız sıvı malzeme karışımını tekrar bir karıştırıp kuru malzemelerin üzerine ekliyorum. Malzemelerin hepsini birbiriyle iyice karıştırarak muffin hamurunu hazırlıyorum. Bu arada kanalıma ilk kez geliyorsanız ya da kanalıma henüz abone değilseniz yayınlayacağım birbirinden güzel yeni tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlayabilirsiniz. Damla çikolatalı muffin hamuru artık hazır. Gördüğünüz gibi koyu kıvamlı bir kek hamuru elde etmiş oluyoruz. Şimdi hazırladığımız muffin hamurunu tereyağı ile yağlamış olduğum muffin kalıplarının içerisine yerleştiriyorum. Kalıpların hepsine muffin hamurunu yerleştirdikten sonra üzerinden birkaç tane damla çikolata atıyorum. Ve artık damla çikolatalı muffinler fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 30-35 dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Eğer muffinlerin kenarları üstlerinden daha hızlı bir şekilde kızarırsa fırının alt tarafını kapatıp üst tarafını açık bırakarak pişirmeye devam edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bol damla çikolatalı nefis muffinler artık servise hazır. Hazırlayabileceğiniz en kolay kek tariflerinden bir tanesi. 5 dakikada karıştırıp muffin kalıplarına döktükten sonra hemen pişirip afiyetle yiyebilirsiniz. Bol çikolatalı olduğu için bu tarife herkes bayılacak. Hemen size bu çikolatalı muffinlerin içini de göstermek istiyorum. Bakın yakından. Damla çikolata ve kuvertür çikolata kullandığımız için çok lezzetli oluyor. Hamuru da gerçekten yumuşacık. Şimdiden damla çikolatalı muffin tarifimi deneyecek herkese afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.